Arkadaşlar, şimdi Spider-Man modlarını nasıl kurduğumu soranlar var. Bilgisayar için anlatacağım ben bunu. PlayStation 4 veya PlayStation 5 için modları bilmiyorum tabii ki. Öncelikle burada ekranlarda görmüş olduğunuz Spider-Man modlarını paylaşan bir tane site var. Çok popüler bir site. Bu sitenin linkini açıklamalara koyacağım. Tam bu Spider-Man modlarının olduğu linki paylaşacağım sizlere. Bu siteye geldiğinizde arkadaşlar, öncelikle yapmanız gereken şuradan popüler All Time seçeneğine tıklayın. Burada Spider-Man'in PC Modding Tool'u var. Yani modları kurabilmeniz için gerekli araç burada. Buna tıklıyorsunuz ve tıkladıktan sonra şuradan manuel download, manuel olarak buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Tıkladığınızda burada slow download seçeneği gelir. Fast download üyelik gerektiriyor yanılmıyorsam, bilmiyorum ama slow download da öyle 10 saat bekletmiyor arkadaşlar. Zaten modun boyutu 13 MB. Bir saniye zor sürer. İndirmeyi başlat dediğimde görmüş olduğunuz gibi indi bile, yani çok hızlı bir şekilde. Spider-Man PC Tool burada. Eğer zip arşivi ise sağ tıklıyorsunuz. Zip'i ayıkla, tümünü ayıkla seçeneğini kullanın. WinRAR kullanıyorsanız buradan klasöre ayıkla dediğinizde aynı ismi taşıyan bir klasör oluşturur. Burada görmüş olduğunuz gibi artık bu WinRAR'a gerek yok. Zaten buraya çıkarttı. Şimdi arkadaşlar, bunun için öncelikle şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Tool bu. İçini açtığınızda burada Spider-Man PC Tool Exe var. Bu bize lazım olacak arkadaşlar. İlk önce bunu çalıştırmadan önce bir tane mod yükleyelim. Yani mod indirelim. Aynı siteyi gidiyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Spider-Man'in modlarının olduğu linke tıklıyoruz. Modlar yazıyor. Modlara tıklıyorum. Burada bir sürü suite var. Ya modlar arkadaşlar bayrak değiştirme, kostüm değiştirme, görünüm değiştirme, ne bileyim örümcek ağının görünümünü, şeklini, rengini değiştirme gibi bir sürü modlar var. O kafanıza göre ama ben kostüm, zaten modların uzantısı aynı hemen hemen. Ben kostüm seçeceğim. Buradan mesela şu kostümü beğendim. Spider Thomas kostümü. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Daha sonra bunu indirmek için manuel download var zaten burada ya da şuradaki files kısmını da kullanabilirsiniz. Buradan manuel download'ı buradan da kullanabilirsiniz. Şuradan da kullanabilirsiniz. Hangisi işinize gelirse. Ve buradan slow download diyoruz. 10 MB'lık, zaten çok bir şey sürmez arkadaşlar indirmesi. 10 MB, buradan indirmeyi başlat dedik, indi. Şimdi bu da indi arkadaşlar. Bunu da klasörden ayıklıyorum. Bunu zaten içinden tutup sürükleyin, şöyle buraya atın. Tamam, masa üstünde. Bakın tool yani yama yükleme, mod yükleme aracımız burada. Yamamız, modumuz da burada. Genelde uzantıları yamaların SM PC mod olarak geçer. Şimdi ben Spider-Man PC Tool uygulamasını çalıştırıyorum. İlk çalıştırdığınızda sizden böyle bir ekran çıkacak arkadaşlar. Buradan sizden şunu demek istiyor. Oyunun yüklü olduğu yere gidin. Hemen gidiyoruz. Ben de oyun yerel disk C'de oyunlar kısmında, sizde farklı olabilir arkadaşlar. Aynı olmayabilir. Sizin oyunun nerede yüklü olduğunu bulmanız lazım. Marvel Spider-Man'ı açıyoruz. Buradan Asset arşivi açıyoruz arkadaşlar. Ve buradan kaydet diyoruz. İlk yaptığınız şey bu olacak. Tamam diyorsunuz. Ondan sonra Kendi zaten mod aracını açtı görmüş olduğunuz gibi. Aracımız bu. Şimdi bunu arkadaşlar buradan Mod Manager'a tıklıyoruz. Mod Manager'dan Add seçeneği var. Add seçeneği yani ekle seçeneğinden masa üstüne indirmiş olduğumuz kostüm modunu, ben burada kostüm modum burada tıklıyorum. Aç diyorum ve tamam diyelim. Burada görmüş olduğunuz gibi mod buraya geldi. Şu yandaki kutucuğa tik işareti koyuyoruz ve Install Mods to Game seçeneğine tıklıyorum. Arkadaşlar burada modun boyutuna göre veya bir mod değil birden fazla 3-4 modu aynı anda kuruyorsanız buradaki bekleme süresi ona göre uzayacaktır. Eğer bir tane kuruyorsanız ve boyutu düşükse fazla bekletmiyor. Installing Mods diyor ve kuruldu görmüş olduğunuz gibi. Tamam diyoruz. Bunları kapatıyoruz, kapatıyoruz. Şu an kuruldu. Arkadaşlar hemen oyunumuzu çalıştırıyorum. Tabii ben bu arada Türkçe yama kurdum arkadaşlar. Türkçe yamayı nasıl kuracağınızı bilmiyorsanız internetten araştırın çünkü paralı. Yani paralı bir şeyi ben size bedava bakın şöyle indirin böyle kuracaksınız diyemem arkadaşlar. Oyna diyorum. İnternetten onu araştırın arkadaşlar. Ben Türkçe yama kurduğum için şu anda oyunum tamamen Türkçe. Şimdi kurduk ya, mesela girelim oyunumuza, devam et diyelim. Ben arkadaşlar suit yani kostüm modu kurduğum için oyunda benim yapacağım kostümü görebilmek için kostümler kısmına girmem lazım. Şöyle öncelikle kostümlere giriyorum. Tekrar geliyorum. İnşallah bu sefer kasmaz. Tamam. Heh, bu. Modumuz bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bize enteresan bir <laughs> suit. Abi çok kötü ya. Niye kasıyor abi anlamadım. Yani 1080p'de lan. Bak sıfırla dedim. Gene kasıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tamamen OBS ile alakalı. Yoksa 3070 ekran kartım var.
All units, vehicle pursuit in progress. Local officers, please converge on Civic Center.
3070 ekran kartı, i9, Intel i9 11900K işlemcim var. 32 GB DDR4, 4000 MHz'de çalışan RAM'lerim var. Hem de RAM'ler Corsair'ın şeyi Domination mıdır nedir, ona rağmen kasıyor. Çok enteresan yani. O yüzden sizlere oyunu böyle çok fazla gösteremeyebilirim arkadaşlar. Her şeyi, oyunu tam anlamıyla gösteremeyebilirim. Artık idare edeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.